Tam 1993 yılı 31 Mayıs tarihinde ben aslında bu binada doğmuştum arkadaşlar. Cennet Mahallesi'ne nasıl başlayacağımı da haberini aldığım günde işte bu evde, bu binadaydım. Şu anda gerçekten çok duygulandım. İnsanın böyle unutamadığı bir yer vardır ya. Aslında benim unutamadığım tek bir yer varsa o da bu binadır. Hiç bu sokaklara hiç yabancı değilimdir. Sizin için geldim. İyi ki varsınız, iyi ki beni getirmişsiniz buralara. Şu anda burada oturmak beni o kadar çok derinden etkiledi ki gerçekten içim böyle bir buruk oldu. Size küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Bizim burada çocukken koşuştururken bu sokaklarda bir tane köpeğimiz oldu. İsmini Garip koyduğumuz. Kız bir köpekti. Bu doğurdu, 10 tane yavrusu oldu. İşte mahalle sakinleri hayvanın buradan alınmasını söyledi. İşte o köpeklerle beraber korktuklarını söylediler köpeklerden. Hepsinin alınması için belediyeye telefon açıldı. Biz bir tane köpek sakladık. Şansa o da dişi çıktı. Geri kalan bütün köpekleri belediye gelip aldı. 2 tane köpeğimiz olmuş oldu. Yani bir Garip, bir de Garip'in kızı vardı bir tane. Onun ismine Sarı Kız koymuştuk. İkisi de sarıydı köpeklerin bu arada. Bunlar Sultanahmet tarafına, Sultanahmet civarına çıkıp işte çiftleşmişler. Çiftleşme dönemleri gelmiş. Bir ara bir baktık ki bir köşede arıyoruz böyle mahallenin her köşesinde yoklar. Bir köşede işte doğurmuşlar. İkisi de aynı anda. 10 tane yavru, 10 tane yavru da o doğurmuş. Yani 20 tane yavru, 2 tane de büyükbaş hayvanımız vardı. Yani 22 tane köpeğimiz vardı bir ara bu mahallede. Ve biz buraya kulübe yaptık. İşte tam da şu görmüş olduğunuz alan kadar bir kulübe yaptık buraya. Böyle kocaman bir kulübe, içinde 22 tane köpek bulunan. İşte arkadaşlar benim tamamen koşturmuş olduğum, büyümüş olduğum sokakların ta kendileri burası.
Seyit kardeşim benim mahallemizin medeni iftiharı. Seyit'i ben şahsen kişilik olarak çok seviyorum. Çocuğunu seviyorum, ailesini seviyorum. Kendi de çok mükemmel bir insan. Yani nerede olursa olsun aranan bir insan.
Evet arkadaşlar, şimdi de sizi öğrenim hayatıma başladığım okuluma getirdim. Hadi buyurun beraber bakalım. Varlığım Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene. Bir ölür.
Seyit Karabulut kimdir?
Hayatını müziğe adamış müzik adamıdır.
Seyit Karabulut kaç yaşında?
27 yaşındayım.
Neden Aliş ismi verildi?
Aliş isminin verilme sebebi Alişan'ın kısaltılmışının halidir. Alişan, Aliş. Aliş, Alişan.
Cennet Mahallesi'ndeki bir oyuncuyla görüşüyor musun?
Oyuncularla bazı organizasyonlarda denk geldiğimiz zaman gerçekten aynı heyecanı tekrar paylaşabilmek nasip oluyor.
En sevdiğin sanatçı?
Aslında sanata değer veren, sanatçılığı kendinde kabul eden tüm insanları seviyorum. Şimdi asıl YouTube'a benim başlama nedenim insanlar Cennet Mahallesi'ni tekrar yaşamak istiyorlar ve ben de Cennet Mahallesi'ni insanlara tekrar yaşatmak istediğim için YouTube kanalı açtım. Sizin için aksiyonlu videolar, eğlenceli videolar, günlük vlog tarzı çekimler, birbirinden nice nice maceralı şeyler. Eğer takip etmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.